Yapsana. Ama bu video açık şu anda. Çevir bana doğru. Görüyor musun beni?
Evet.
He.
Evet Ali abi, siz ne dersiniz bu hususta?
Evet. Şimdi bu çocuklar arkadaşlar, bunlar Nijerli çocuklar. Oraya bakın.
Dar, Daru kamera.
Allah!
Daru kamera.
Hop, hop. Bize her yer Trabzon. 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 Beşköy Haber Ali SUİÇMEZ. Beşköy Haber Ali SUİÇMEZ. Bize her yer Trabzon.
Abi maşallah her söylenileni aynısını tekrar ediyorlar abi. Bunlar da dile karşı dile karşı bir şey var ya.
Okey.